Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Kuşçu Mehmet. Evet arkadaşlar, size bugün evdeki damızlık baktığım kuşların e, bir paylaşmak istedim. Sizle bir yeni yaptığım salmaları aldım. Burası benim evin balkonu. Şöyle göstereyim size. Yani genel itibariyle evde bu şekil damızlık olarak baktığım kuşlarım var. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz üzere şöyle bir takım hünkârım var. Şöyle de bir takım beyaz hünkârım var. Bunlara bu şekil hünkârlarım yeni bir tane yumurtladılar. Şurada da bir takım miron var. Onlar da kısmetse yumurtlayacaklar. Şöyle gördüğünüz üzere bu şekil kümesler yaptım. Balkonda kışta burada yavru alacağız. Evet. Bu şekil genel itibariyle üç takımı böyle koydum arkadaşlar. Bu şekilde kışı geçireceğiz artık kısmet. Bundan sonra bakalım yeni yavrulara. Görüşmek üzere dostlar. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Selamlar.